Kazakistan'da konut inşaatı rekor kırıyor. Ülkede bu sene 18 milyon metrekarelik konut hizmete verilecektir. Bu 170 bini aşkın konut demektir. 2018 rakamlarıyla karşılaştırıldığında bu neredeyse %50'ye daha fazladır. Bu arada asıl amaç inşaat hacimlerini 2029 yılına kadar 111 milyon metrekareye çıkarmaktır. Hükümette bu alanın geliştirilmesi görüşüldü. İlgili dairenin verilerine göre bu bağlamda Kentsel Planlama Enstitüsü kurulmuştur. Ayrıca endüstrinin birleşik dijital ekosistemi geliştiriliyor. Konut politikası alanındaki mevzuat da iyileştirilmekte. 50 bin Kazakistanlıya satın alma hakkı olmaksızın kiralık konutları özelleştirme hakkı verilecek. Ulusal Kalkınma Enstitüsü bu süreçte önemli rol oynayacak. Ele alınan konuların biri imar yönetmenliği taslağının geliştirilmesidir. Bu belge parlamentonun alt meclisinde görüşülüyor.
Жобада көзделген шаралар нарықтың жосықсыз құрылысшыларды жоюға, барлық мекемелердің құзыреттілігі мен кәсіби жауапкершілігін арттыруға, сондай-ақ жобалау және құрылыстың сапасын жоғарылатуға мүмкіндік береді.
Yeni imar yönetmenliği piyasanın sorunlu müteahhitlerinden temizlenmesi, inşaat faaliyetlerinin tüm konularının yetkinliğini ve mesleki sorumluluğunun yanı sıra tasarım ve inşaat kalitesini artırmayı mümkün kılacaktır. Yeni taslağa göre sorumluluk sigortası içeren uzman sertifikasının getirilmesi planlanıyor.
Жауапкершілікті сақтандырып, сарапшыларды сертификаттау енгізу жоспарлануда.
Ayrıca sismik olarak aktif bölgelerde güvenli inşaatın sağlanması amacıyla tasarım ve inşaat sırasında sismik izolasyon sistemleri kullanılacaktır.
Сейсмикалық белсенді аймақтарда қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін жобалау және құрылыс барысында сейсмикалық оқшаулау жүйелері қолданылатын болады.
Ülkemizde sınır ötesi merkezler oluşturma çalışmaları sürüyor. Bu bağlamda hükümet 5 büyük projeyi hayata geçirmeye hazırlanıyor. Bunlar Çin ve Hazar ötesi rota üzerinde yer alan ülkelerle ticareti genişletecek olan Horgos ve Hazar merkezleridir. Rusya sınırındaki Avrasya Ticaret Merkezi, Özbekistan sınırındaki Orta Asya Uluslararası Endüstriyel İşbirliği Merkezi ve Kırgızistan sınırındaki Endüstriyel Ticaret ve Lojistik Kompleksi de bu listededir. Ayrıca Aktau ve Kuruk limanlarında konteyner hublarının Astana, Almatı, Çimkent ve Aktöbe havalimanlarında ise multimodal hava merkezlerinin oluşturulması da değerlendiriliyor.
Өзбекстанмен шекарадағы Орталық Азия хабы
Özbekistan sınırında Orta Asya Merkez Projesi'nin hayata geçirilmesi demiryolu altyapısının kapasitesini yılda 20 milyon tona arttıracak. Aktau Limanı'nda bir konteyner hub'ının oluşturulması kargo taşımacılığının yılda 92 bin konteynerden 300 bin konteynere çıkmasını sağlayacak. Genel olarak hub sistemi ticaret ortaklarımızla tek bir ticaret ve ulaşım alanı oluşturmamalıdır. Bu ülkeler arasındaki ticaret cirosunu önemli ölçüde artıracak ve komşu ülkelerle stratejik ilişkileri güçlendirecektir.
Көршілес елдермен стратегиялық қарым-қатынасты нығайта түседі.